Yaşasın, oyunumuz başlıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Eşim kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle yine yepyeni bir oyun oynayacağız. Bugün trafik polisi mi oluyoruz? Ben mi yanlış görüyorum?
Bugün trafik polisi olacağız.
Oo, hadi bakalım. Trafik polisiyiz bugün de. Geçen de otobüs sürmüştük. Şoför olmuştum.
Eğer o günkü sürüşünü bu trafik polisi görseydi ceza yazardı.
<laughs> Bugün de kendime ceza yazmak için trafik polisi oldum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım ilk bölümle başlayalım.
Biz de böyle bir delikanlıyız.
Siz de bize abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz. Hemen başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Nasıl yapacağız?
İlk seviyeyi ben oynuyorum.
Tamam, sen oyna. Ben de bir izlemiş olayım.
Hop.
Aha, öndekini takip ediyoruz.
Geçerli bir sigortası varmış ve dikkatli sürüyormuş. Gitmesine izin veriyoruz tabii ki.
Üstünden çıktın, üstüne geçtin.
Biz de öyle.
Niye öyle oldu?
Hop. Hız sınırının üstünde sürüyormuş. Araç kötü durumdaymış. Çek sağa kardeşim. Çek sağa. Çok özür dilerim sayın memur bey. İşe geç kaldım. Ceza kes.
Doğru karar.
Ya biz.
Ne yapıyorum?
Şimdi önce o ekranı yukarı doğru çıkar çıkar. Heh, öyle. Şu an plakasını okudum. O ödenmemiş park cezası varmış ve sıklıkla geç ödeme yapıyormuş.
Ha. Sağa çek kardeşim, sağa çek. Hadi.
Anons cihazını kullandı.
Evet, durdu.
Cezaların gönüllü olarak ödendiğini sanıyormuş.
Aa, aynen aynen. Hep öyle olur zaten.
Aynen. Aynen.
Evet, kolay para kazandık.
Temiz.
Tamam. Bir daha verdi.
Geliştir dediği ne?
Bilmiyorum. Şuna bakalım.
Pizza teslimatı yapıyormuş. Şehrin en iyi pizzasıymış. Bunu geçtik.
Tamam, buna bakalım. Sigorta sürüyormuş.
Sigortasızmış. Hemen çek. Hemen çek.
Sağa çek lütfen. Hadi bakalım. Aa, durmuyor.
Çekmiyor. Sağda çekmiyor.
Ne yapacağız?
Ha.
Aa, durdu. Tamam. Evet. Aa, sanmıyorum.
Sigortaya ihtiyacı olduğunu sanmıyormuş.
Bir de sinirleniyor. Şimdi diğer görevlerdeyiz. Seviye 3'e geldik.
Hikaye seviyesi diyor.
Oo, tamam, seviye 3 sende, hadi bakalım.
Bende mi? Bende değil mi? Evet. Hadi bakalım. Ne olmuş?
Aa, kaza olmuş.
Bir kere itfaiye çağır hemen. Çağır çağır çağır. Abo. Araba patladı.
Oo.
İtfaiye çok geç gelmiş.
Oo, iki araba da patladı.
Enkaza doğru yürü. Kapıyı aç.
Yangın. Yangını söndürseydin.
Aa, doğru.
Tamam. Bir daha.
Patladı. Hemen yangını söndür.
Söndür abi, söndür, yanıyor.
Söndür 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 söndür.
Ablam içeride, abim içeride kalmış. Araba kapısını aç. Kalp masajı yap.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Abo yine yandı, ne oldu ya?
Anam geçemiyor seviye 3'ü.
Onu arabadan çıkar. Sürükle sürükle götür bırak. Ne oldu?
İyi çıkardın ha.
İyi çıkardık, iyi.
İyi bari. Ha. Neyse. Helikopter olamıyormuşuz. Öndekine bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam.
Evet, güzel bir.
Hızlı izin ver. Buna bakıyorum. Sigortası bugün bitmiş.
Sigortası bugün. Araç berbat durumda, dikkat sürün.
Hemen sağa çek kardeşim.
Anons, hemen anons cihazını kullan, bundan çekmiyor.
Anons.
Sağa çekebilir misin?
Yalnız şehir çok iyi değil mi? Çok güzelmiş gün batımında tam bak pembeli turunculu bir gün batımı var.
Evet, pembeli turuncu.
Ne diyor? Hayır. Yıl şimdiden 2021 mi oldu? 2025 oldu. Sen uyu.
He. Ey yavrum benim.
He, parayı kes ceza. Hadi bakalım.
Yürü. Yürü.
Geliştir ne?
Geliştire bir tıkla bakalım. Geliştir neymiş?
Bunları alabiliyormuşuz.
He.
Ücretsiz dedi, video izliyoruz.
Evet.
Şunlardan. Aa, şunu alayım mı?
Çarpma sağa sola. Al hadi.
Ha, rengini boyadık.
Evet.
Aman ne gerek vardı ki? Neyse bitti diyeyim.
Hemen hadi milletten para almamız lazım.
Sürücünün dikkati dağınık diyor. Sürerken televizyon izliyor. Oo.
Telefon kullanıyor. Daha ne yapacak bu adam?
Hemen anons.
Araba kullanmıyor ki. Televizyon izliyor. Ondan sonra telefon kullanıyor.
Vallahi. Derhal sağ çek. Çek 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 ablacığım. Ne diyor?
Nick and Sortie'yi izledin mi? İzlemedim kardeş. Cezanı keser misin? Hadi git.
Evet.
Neyse. Gene şey yaptım ben. Ne oluyor lan?
Aha şu.
Ne oluyor lan? Kovala.
Giderken para saçıyor. Topla topla paraları topla. Koş.
Dur gel buraya lan. Gel lan buraya.
Aa, gitmesine izin verdim diyor. Niye yakalamadın?
Şunu alacağım. Tampon kırık, yolda sürtünüyor.
Tampon kırıkmış.
Sağa çek.
Ama diğerini de yakalasaydık.
Sağa çek. Kardeşim böyle olamıyor mu yani?
Çok pardon arkadaşlar. Biraz kırgınlığım var benim de.
Kime kırıldım bana?
Her like bir geçmiş olsun.
Kime kırıldım bana mı?
Sana kırıldım.
<laughs> Buraya gel, buraya gel.
Hadi bakalım. Öndeki de mi trafik polisi?
Plaka kaydı hatalı, pembe bir 4x4'e kayıtlıymış.
4x4 kayıtlıymış.
Sağa çek. Sağa çek, çabuk sağa çek.
Hemen kovala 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 kovala.
Lütfen, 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 lütfen.
Aa, sağa çekmiyor.
Sağa çek. Ha.
Çekti.
Sola çekti.
<laughs> Hepsi sola çekiyor genelde.
Salak mısın?
Ne bu araba?
Hayır, pembe değil.
Pembe sonuçta. Al.
Renk körü müyüz?
Sen buradan git.
Bir de şoka giriyor ya, Allah Allah.
Terbiyesiz seni. Git buradan. Bak burada.
Ha, X3 falan var, tamam.
Hop. Gördün mü nasıl aldım?
Parayı katlıyoruz yani.
Evet.
Tamam. Öğrenmiş olduk.
Hikaye seviyesine geldik. Bu senin seviye.
Aa, bende. Bende hikaye var. Ne diyor? Bir megafon al diyor. Tanka doğru yürü.
Hadi bak.
Megafon alalım. Ne yapacağım tanka doğru yürüyüp? Güzel tank tutuklu. Tutuklusun.
Aha, al sana tutuklusun.
Aa, evet.
Tankla sıktı sen kafanı.
Ne yapacağız? Dur, bu sefer de tutuklusun diyelim.
Tutuklusun dedin zaten. Bir an önce.
Ha, diğerinde de öyle demişti değil mi?
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Tamam, durun bende. Durun arkadaşlar.
Ha güzel tank de.
Güzel tank. İçinden kadın mı çıktı?
Ha.
Ne diyor? Tank sürdüğün için arka taraf.
Tank sürdüğü için tabii ki. Bu yasalara aykırı değil deyip gitti.
Yasalara aykırı değil. Hangi yasa kardeşim? Tank sürmek yasalara aykırı. Müşteri kaçtı, kovalayacağız. Ne oluyor?
Yok. Bir daha bir daha. Alkolü araç kullandığın için de.
Sana istiyorum şunu izledim. Yine mi?
Aha.
Allah, ortalığı dağıtıyor. Etkilenmedim. Takviye kuvvetleri çağır.
Takviye kuvvetleri çağır, böyle iş olacak işte.
Kafama sıktı gene.
Gene mi? Abo.
Aha, helikopter arkadaş geldi.
Bizimkiler tanka sıktı.
Vallahi helikopter tankı nasıl patladı arkadaşlar? Ha, ben buna basacağım.
X5'ini yap. Hadi bakalım.
Dur. Fareyi bulamıyorum.
Aferin, X5'e bastım.
Yeah, basarım.
Hadi bakalım.
Seviye 7'deyiz arkadaşlar.
Topla.
Kilidi açtı. İstediğin kilidi mi açıyorsun burada? Kafana göre mi?
Oyna dedim, hadi bakalım.
Yine güneşli bir günden merhaba arkadaşlar.
VIP diyor, istemiyorum.
VIP istemiyorum. Teşekkürler.
Sağ çek.
Bakalım.
Hemen şuna bakalım. Neymiş ödenmemiş.
Ödenmiş cezası varmış.
Çek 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 çek. İkinciyi okumaya bile gerek yok. Anons. Sağ çekebilir misin? Dedim, çekti.
Aha, abla, abim çok iyi. 5 tane gözlüğüyle.
Sürerken cep telefonu kullanıyormuşsun. Telefonum çalıyormuş. Aynen. Al sana telefon.
Biz niye hiç tutuklamıyoruz? Tutukla da varmış. Tutuk bak bakalım.
Hemen şuna bakalım. Oku bakalım. Eski asker askerlik görevinden yeni dönmüş. Genç insana rehberlik ediyormuş. Abim yolun açık olsun, kendine iyi bak.
<laughs>
Şunu okuyalım hemen. Hız sınırının çok üstünde umarsızca git çarp.
Hız sınırının çok üstündeymiş. Ya niye çarpıyor?
Çarp.
Sağa çekti.
Bir daha çarp.
Oo, çok iyi çarptın diyor.
Gördün mü?
Ha, çarpıp da durdurabiliyormuşuz.
Ha, öyle de durdururum.
Ha, bilmiyordum bunu.
Bir anlaşma yapmaya ne dersin diyor.
Hayır.
Hayır, teşekkürler.
Rüşvet kabul etmiyoruz.
Biz öyle olmaz. Zengin olmak al sana ceza.
Tutukla deseydin ya.
Çok adalet.
Yine demedin.
Sonrasına deriz ya.
Yine tutukla demedin.
Sen tutukla.
Ben tutuklayacağım, bırak.
Ben tutuklayamadım, sen tutukla.
Sana rüşvet verdi. Tutuklayabilirdin onu.
Rüşvet verenden tutuklayalım, doğru söylüyorsun. Biz cezasını yazdık gönderdik.
Şuna bakacağım.
Taksi var yanında. Taksi var. Bu iyi.
Tamam.
Bu iyi ablam.
Kurtuldum. Polis arabası.
Abi adama çarptın. Polise de şey yap.
Bakamıyoruz ki. Aha.
Aha. Poliste de sıkıntı var.
Hasarlı gaz. Gazoz diyecektim yalnız, egzoz.
Hemen dön. Hemen dönder. Hemen çek çek çek.
Sadece ama polis de yani. Acaba arabayı mı kaçırıyor? Ne diyor? Yoğun kara duman.
Arkayı göremiyorum sayın memur bey. Çünkü egzozdan yoğun kara duman atıyorsun kardeşim.
Ehliyet kontrolü yapıyoruz.
Sürücü ehliyeti 32.
Şüpheli. Taradık.
Yanlış bilgiyi seç diyor.
Allah, böyle bir seçim yok yalnız.
Tutukla bakayım nasıl tutukluyor.
Gönder. Tutukladım. Yaptım. Hı.
Hikaye seviyesi bende.
Hikaye sende. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Daha fazla yaklaşma. Ne istiyorsun?
Bana yaptığı şaka için özür dilemesini istiyorum demiş. Ne şakası? Sor bakalım.
Dur soralım. Bir saniye konuşalım.
Kızız kapağıma yapıştırıcı.
Bu da bunu da hak etmiş ya.
Vallahi ya. <gasps> Gitti adam.
Adamı aşağı fırlattı bir tane gökdelenin üstünden.
Gökdelenin üstünde.
Bu aslında oldukça komik.
Aha, biliyorum diyor.
Gülüyor bir de. Seni öldüreceğim diyor. Sakin ol be. Hayır bu
Bunu yapmayacaksın bay klozet kapağı.
bunu yapmayacağım. Bay Closet kapağı diyek de bir tane daha fırlatsın.
Ya.
Ha, bana kötü davranmayı bırak dedi.
Bana kötü davranmayı bırak, kimse sana kötü davranmıyor diyor. Aha. İyi çıkardın.
Onun ciddiyetiyle bütün ciddiyetini bozdum. Adam ne yapacağını şaşırdı.
En sonunda da rehineyi bıraktı, alın dedi. Ne istiyorsanız dedi.
Rehine al git. Ağladı. O.
Burada açayım mı kilitleri?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kilidi açtık arkadaşlar. Para da geldi. Güzel. Para da topladık.
Hadi oyna. Oyna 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 oyna.
Tamam, oyna diyorum. 10. seviyedeyiz.
Aha karlı marlı.
Aa, kar oldu.
Geç bunu.
Hayır, bunu oynamayacağız.
Evet, teşekkürler, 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 teşekkürler. Bunu istemiyoruz. Bunu istemiyoruz, git buradan.
Nasıl gitmeni? Ha.
Çek çek çek. Polisi çek ya. Polislerde bir şeylik var.
Şuna bakacağım.
Sıkıntı var.
Ne diyor?
İyi. Ben git.
Gitmesine izin ver dedik.
Polisi çek çek çek.
Polislere bakalım. Ne bakamadık.
Görev dışı polis aracı.
Görev dışı farları açık sürüyor. Sağa çek.
Aa, sağa çek.
Sağa çek.
Polis polisi kovalıyor. Hadi bakalım.
Bunu da tutuklasak ya.
Dur bakalım.
Çok özür dilerim, alışkanlık iste. Yok, ehliyet kontrol.
Ehliyet kontrolü yapalım.
Onayladı.
Hayır, şüpheli.
Tipi benziyor ya.
O zaman onayla. Paramı harcayacağım.
İyi hadi paranı harca.
Ne alalım? Jant var. Şu ne?
Bunlar ne ya?
Allah.
Çarpma sağa sola, sana da para cezası kesmek lazım.
Çarpım. Şundan alayım mı?
Al hadi bir tane yukarıda. Ama şey gitti.
Diğer çirkin nerede?
Ya dana anons etsin, dana anons yapsın, dana nana yapsın.
Dana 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 dana. Tamam yeter. Bugünlük de bu kadar harcama yeter.
Ne anladık Yurdagül?
Ne anladın? Ne anladım Yurdagül, ne anladın? Şuna bakalım. Niye bakamıyoruz?
O çok yakında, o yüzden ona bakamıyoruz.
Ha, şuna bakalım. Kursiyer sürücü diyor. Resmi ver diyelim.
Trafik sizin için.
Bunlar çok yan yana gidiyor.
Araç felaket durumda, servis kaydı yokmuş. Hemen sağa çek.
Hemen sağa çek. Hemen.
Bir daha hemen bir anons cihazını kullan. Sağa çek lütfen diyorum, ona da duymuyor ya.
Heh, üstünden geçti yerde ya. Evet. Neden böyle yapıyorsun? Al, rüşvet verdi ya.
Oo, rüşvet, bunu tutuklayalım.
Bunu tutuklayacağım.
Ben de birini tutuklamak istiyorum ama.
Bugünlük burada bitirelim. Daha sonra yine kaldığımız yerden devam ederiz.
Sizleri seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bir sonraki videoda görüşürüz.